Arkadaşlar merhaba. Yoğun bir tempoyla karşınızdayız. Bolu'dan gelen Ford Mondeo arabamızı bitirdik. İnşallah bu akşam teslim edeceğiz. Yeni projelerimizden bir diğeri yine B M W F on M beş dönüşüm projesi. Güzel bir proje olacak. İçeride yine yapımı devam eden bir Porsche Panamera'mız var. Ön tarafta yine devam eden yine M beş dönüşüm F on projemiz var. İki tane şu anda sırada F on M beş dönüşüm projemiz var. İstanbul dışı Sakarya'dan gelinmişti. Ön tarafta yine yapımı devam eden Tunceli'den gelen bir Opel Astra J kasa projemiz var. Yoğun bir tempo ile yine size hizmet vermekteyiz. Şöyle parçalarını kısaca gösterelim. Çift varex yapıyoruz bu arabada. Kullandığımız yine bağlantı ekipmanlarımız kromdur. Güzel bir işçilik çıkartmak için özen gösterdik. Şöyle gösterelim. Yani kaynaklar mümkün mertebe düzgün şekilde, içimize sinecek şekilde işçilik yapmaya çalışıyoruz. Kullandığımız siperlerimiz kalitelidir. Varexlerimizin ön ve arka kısımları yine sekiz milim krom flanş şeklinde kullanmaktayız. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.